Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle büyücü rehberi yapacağız. Normalde yapmıştık da arkadaşlar işte uygulamanın hatası yüzünden tekrardan yapmak zorunda kaldım. Biraz moral bozucu.
ようこそ、私のソウルソサエティへ。私の霊圧で自壊しろ。
Öncelikle itemlerden başlayalım arkadaşlar. Şu an seksen level full item olduğu için ben baştan anlatacağım sizlere. Eğer seksen level olduğunuz zaman ilk yapmanız gereken item asa, zırh, e, kask, bir de şu iki aksesuardır arkadaşlar. Kolye ile aksesuarlar size şey verir, H P verir. Onun dışında da element atmaya başladığınızda ilk yapmaya çalışacağınız şey damga olsun. Arma H P verir. Damga daha O P'dir. Damga yaptıktan sonra armayı yaparsınız. Zamanla ek attıkça diğer ekipmanları da yaparsınız. Bunlar zaten sırf sadece öyle ekipman var diye yaptım. Malzeme var diye yaptım. Şunun arıtması bile basılı değil. Damgayı basacaksınız. Damga çok güzel defansla sihirli defans veriyor. Ee, onun dışında İmparatorluk asası, kask, zırh ve aksesuarlara basacaksınız. Önceliğiniz işte asa, e, zırhla kask olsun. Ondan sonra da işte damga, ondan sonra da aksesuarlar olsun arkadaşlar. Onun dışında da takabileceğiniz mozaikleri söyleyeyim. İlk başta, oyunun başlarında sihirli saldırı takarsınız. Defans, sihirli defans, H P takabilirsiniz. Veya işte çok kritik oranınız aşırı düşükse e, sihirli saldırı, H P, bloke, e, kritik takarsınız. Zamanla işte kritiğinizi arıtmalardan aldıkça veya işte soketlerden aldıkça bunları değiştirirsiniz. Ben yavaş yavaş değiştirmeye başladım. Onun dışında da arkadaşlar arıtmalarınız şöyle olması lazım. Sihirli saldırı kesin olması lazım. H P olmasa da olur. Ama şu an H P gelmiş, ben değiştirmedim. H P'nin yerine bloke çekeceğim. Sihirli saldırı, zeka, kritik, zırh, bir de bloke olması lazım. Bütün arıtmalarınızın böyle olması lazım arkadaşlar. Çünkü zırh dört sihirli defans, dört defans verir. Ee, defans veya sihirli defans almanızın mantığı yok. Zırh alsanız ikisini birden alıyorsunuz. H P yerine de bloke almanız lazım. Arıtmalardan kritik ve bloke oranınızı yükselttikçe taşlarınızı değiştireceksiniz çünkü arkadaşlar. Ekipmanlar böyleydi arkadaşlar. Modada ise önceliğiniz şapka olması lazım. Şapka çünkü zeka verir, sihirli saldırı verir.
Damage'inizi arttırmanız lazım. Ondan sonra da defansla sihirli defans arttırmanı isterseniz e, kıyafete abanabilirsiniz. Kanat H P verir. Gösterici, görsel olarak güzel kanat ama işlevsel olarak pek işlevi yok. Silah da aynı şekilde size güç verir. Yani zaman zaman basabilirsiniz elinizde fazla malzeme varsa da benim tavsiyem şapkayla kıyafeti fullleyin arkadaşlar. Onun dışında uzmanlıkta bizim işimize yarayan ilk önce sihirli saldırı olanlar olacak. Birinci, ikinci, ben bunların isimlerini bilmiyorum. Direkt birinci, ikinci diye söyleyeceğim. Dördüncü ve altıncı arkadaşlar. Şöyle bir olay var. Altıncı en çok stat veren, yani saldırı dışında bütün statları işimize yarayan dördüncü üç stat veriyor. Üçü de işimize yarıyor. İkinci, üçüncü işimize yaramıyor. Saldırı defans veriyor. Ve birinci basmanız lazım. Ben ilk olarak artılarını altıncıyı fullledim ve geliştirmeyi de fullledim. Geliştirme zaten zamanla biriktikçe ilk altı sonra dört, iki, bir diye gittim. Ondan sonra kalanları şunlara bölüştürmüştüm. Geliştirme fullendi, artıları basıyoruz. Şimdi ben dördüncüyü fullleyeceğim. Dördüncüyü fullledikten sonra ikinciyi fullleyeceğim. İkinciden sonra birinciyi fullersem eğer geriye kalan artan parçalarla da gördüğünüz gibi buna basıyorum hala. Bu ikisini fullleyeceğim. Zamanla olacak şeyler onlar ama önceliğiniz altıncı olsun. Çok malzeme ister ama size çok getirisi olur. Savaş korumasında da öncelik ortayı fullemeniz. Ortayı fullledikten sonra da kalan malzemelerle en çok şu üç malzeme var mesela. Şu üç peri var. Element var diyeyim. Bunları fullleyeceksiniz. Şunlar da işte element için veya işte gizli alan için şunlara basmanızı tavsiye ederim. Çok az olsa da basın yani. Ben yirmide bıraktım. Şunu yanlışlıkla yirmi üçe çıkartmışım. Su da işte bazen su boss'u gelirse yani. Su gökyüzünde su boss'unu geçmek isterseniz şunu da yirmiye getirin. Onun dışında ekipmanlar tamam. Peri'ye geldiğimizde, Peri'ye gelecek olursak arkadaşlar ben aydınlık perisini öneriyorum. Aydınlık perisi neden? Sihirli saldırıyı güzel veriyor. Ve hani potansiyeli eser taktığınızda da güzel yansıtıyor bunu. O yüzden Athena'yı seçmenizi tavsiye ederim. Eser konusunda değinmiştim eserlere. Ona değinmeyeceğim ama şöyle altını çizeyim. Athena'nın sihirli defansı fiziksel defanstan iki kat daha fazla. O yüzden takacağınız eserlerde mutlaka sihirli saldırı olsun, H P olsun, bir de sihirli defans olsun benimki gibi. Bunda da ekstra defans var. Hani defans takmayın buraya. Sihirli defans olan şeyi takın. Ha diyeceksin ben büyücüyüm de sihirli defansım zaten var. Ama buradan alacağınız fiziksel defans çok düşük olacak. O yüzden sihirli defans takın arkadaşlar.
Onun dışında gelecek olursak becerilere ufak bir özet geçeyim. Çünkü çoğu insan yanlış biliyor becerileri. Ya yanlış biliyor dediğim, şuraya tıklayıp okumuyor. Okumadığı için de hani çoğu yerde zorluk çekiyor. Mesela Element Ormanı'nda direkt bunu atanları gördüm. Fronttaki yaratık, ikizler yani, sihirli saldırı yemiyor. Bu sadece fronta vuruyor. Bu işlevsiz kalıyor o yüzden. Bunu böyle yapmayın. Yani element şeye girecekseniz, element ormanına girecekseniz ikizlerde skill'leriniz böyle olsun. Max'ınız rastgele atıyor. Onun dışındaki şu dört skill minimum iki kişiye vuruyor. O yüzden böyle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şu kritik oranını arttırıyor. Mesela kritik oranınız düşüktür. Periye kalkarsınız. İlk bunu atarsınız. Sonra öfkeyi atarsınız. Sonra Max'ı atarsınız. Max'tan sonra Koni gelir. Çünkü Max üç tur size yüzde otuz buff veriyor. Bunu unutmayın. Eğer karşının buff'ını silmek isterseniz, hasarını azaltmak isterseniz ise Kutsal Dilek basarsınız ve Kutsal Dilek bütün düşmanlara vuruyor. Oyunun gaddarlığına uğradık. Peri de böyleydi arkadaşlar. Yani Athena alacak sabrınız veya işte para basıp alacak durumunuz yoksa fakirin garibanın dostu Amazon'u alın arkadaşlar. Amazon da aynı işlevi görür. Amazon baya güzel vurur. Hem savaşlarda hem bosslarda bu iki peri inanılmaz güçlü zaten. Ben Athena'yı daha çok seviyorum. Athena'yı kullanıyorum. Hem görünüşü güzel hem damage'i çok güzel geliyor. Onun dışında diğer becerilere değin, değinmeyeceğim. Siz açıp okuyabilirsiniz. Sonra atölyeye geldik mesela. Kutsama diye bir olayımız var. Kutsamada da aynı şekilde işte ilk H P vereni değil de diğer defans, sihirli defans vereni kutsayın. İlk önceliğiniz zaten silah, zırh, kask, aksesuarlar. Ondan sonra işte damga deniliyor. Yani damga. Ondan sonra armaya basın. Armaya da basmayın bence. Armayı birkaç yıldız getirin benim gibi bırakın. Çünkü çok fazla yiyor bu. on on yiyor. Onun yerine gidin. Silaha, zırha basın. Onun dışında arıtmaları bahsettik. Mozaikleri bahsettik. Ondan sonra geldik kadere. Kaderde de şöyle göstereyim arkadaşlar. Sihirli saldırınız zaten büyücü olduğunuz için olması gereken şu üç pasif, e, şuranın ruhu, ej-, yargı ışığıyla ejder nefesinizin olması lazım ve bunların diğerlerine göre daha yüksek levelde olması lazım. Çünkü ben bunu arttırdığımda bana vereceği iki yüz sihirli saldırı yerine şuradan alacağım yüzde üçlük buff bile bana yetiyor. Veya şuradan alacağım yüzde beşlik kritik aşırı fark ettiriyor. Veya şuradan ala-, alacağım yüzde üçlük hasar düşüşü, yani size vurdukları zaman daha az hasar almanızı sağlayan ejder nefesi defansı yükseltmekten daha faydalı arkadaşlar. Bir de şöyle bir Gaia'nın ışığı diye bloke anında H P basıyor yüzde on beş olasılıkla. Bir de bu hareket anında yüzde on beş H P basan var. Onu da buraya koyacağım ben. Eğer blokeniz yüksekse bunu takın. Yüksek değilse sonradan takarsınız arkadaşlar. Ben buraya bir de hareket anındakini takacağım. Onun dışında zaten bloke, kritik, sihirli saldırı, şu üç pasif olacak. Duruma göre sihirli defans veya defans takabilirsiniz ama hareket anında H P basanı takın. Çok O P bir pasif çünkü. Onun dışında geldik geldik becerilere. Becerilere hızlıca değineyim. İki tür ya büyücüsünüz ya H P basacaksınız ya damage atacaksınız. Ben iki beceriyi de açıyorum. Duruma göre kullanıyorum çünkü. Hasar becerilerim böyle. Bu genelde hem birebir V S'lerde hem de işte şeye girersem, adını siz söyleyin, Kral Kulesi'ne girersem böyle. Onun dışında e, denemeye falan girince veya bu dünya boss'a girince böyle oluyor. Zaten sadece şu dört skill'i kullanıyorum. Şunu normal haline getireyim. Skill'lerden bahsedecek ol-, olursak bu temel becerimiz zaten belli. Alev zaten kimse kullanmıyor. Alevi kullanmanın mantığı da yok. Belli bir levelden sonra işlevsiz kalıyor zaten. Büyük şimşek saldırısı hem uyanış değeri düşürüyor ve sadece tek sıra olan birimlere vuruyor. Ön sıra olmasına bakmayın. Eğer arka sırada da üç kişi yan yana ise onlara da vurur ve en çok vuran maksımız budur arkadaşlar. Bu gök gürültüsü D P S sağlar bize. Bekleme süresi düşüktür, öfke tüketimi düşüktür ve sürekli atabildiğimiz bir skill olduğu için güzel bir D P S çıkartır. Yani max damage'i çıkartmanız için D P S olarak bunu kullanabilirsiniz. Ama ani hasar kullanmak istiyorsanız şu iki max'ı kullanmanızı öneririm. Bu da dağınık düşmanlar. Dağınık düşmanlar ne oluyor? Aynı sırada değilse, yani gök gürültüsünü kullan, büyük şimşek saldırısını kullanamayacaksanız eğer, gelirsiniz bunu kullanırsınız. Onun dışında lanetimiz en O P, büyücünün en O P şeylerinden bir lanettir. Bir buff'ı siliyor karşıdakinin ve yüzde kırk hasar hasarınız artıyor ona vurduğunuz hasar. Yani yüzde kırk zırhını kırıyorsunuz. E, lanetin özelliği bu arkadaşlar. Zaten lanetin büyücünün ma-, hasarı buradan geliyor. Şu max'tan değil de veya şu max'tan değil de buradan geliyor direkt. Onun dışında arkadaşlar bir şu pasif, bir şu pasif ve bir şu pasifi kesinlikle açmanız lazım. Bende otuz beş tane kutsal kase basılı ama basılı olmasa bile şu üç pasife on beş beceri puanı harcamanız lazım. Çünkü buradan defansla H P arttırıyorsunuz direkt. Buradan sihirli saldırı arttırıyorsunuz. Buradan kritik arttırıyorsunuz. Bloke arttırıyorsunuz. Alınan hasarı düşürüyorsunuz. Yani bu üç pasif çok önemli. Onun dışında iyileştirme becerilerine gelecek olursak bu tek biriminize yüzde yüz yirmi yedi max levelle.
Sihirli saldırınıza göre H P basıyor ve bir zararlı etkiyi temizliyor. Tek kişiyseniz, ben tek kişi savaştığım zaman bunu alıyorum. Eğer çok kişi savaşacaksak amfi veya şeyde kule kralında bunu alıyorum. Bu da aynı etkiyi gösteriyor. Bastığı H P yarıya düşüyor ama üç zararlı etkiyi temizliyor ve tüm birimlerinize basıyor arkadaşlar. O yüzden bu iki beceri hemen hemen aynı ama bastığı, bastıkları H P miktarı değişiyor. Bir de bir tüm birime, şu arındırma tüm birime, iyileştirme tek birime basıyor. Şafağın ışığı Legend Online'da parlak sabah çok O P'ydi. Burada pek bir O P'liği yok. Ha, gizli alanda falan kullanırsınız anca bunu. Işık bereketi ise tüm birimlere H P basıyor. Üstüne kalkan veriyor. Ve iki tur sürüyor. on numara bir şey bu ya. Işık bereketi ise e, arındırma gibi düşünün arkadaşlar. Tüm birimlere yüzde elli dört basıyor. Arındırma gibi bir debuff silmiyor ama kalkan ekliyor. E, bu güzel bir skill. E, göktaşı kuvvetini de pek kullanan görmedim. Ben de kullanmıyorum zaten. Göktaşı kuvveti beş level olmasının sebebi arındırmayı beşlemek için. Zaten skill'ler full. E, H P skill'lerim de genelde böyle oluyor arkadaşlar. Şu periye kalkıp max atmak için, şu hasarı düşürmek için, daha fazla dayanabilmek için kullanıyorum onları. Uzmanlığa geldiğimizde de ilk Ejderha Kodeksine abanacaksınız. Ondan sonra Savaşçı Kodeksini öneriyorum. Okçuyla Savaşçıyı ben eşdeğer götürüyordum. Şu an biraz daha Savaşçıya abanacağım. Savaşçıya abanmama da gerek kalmamış. Savaşçıdaki önemli olan şey şu pasif. Neden? Fiziksel e, defansı yüzde iki iki arttırıyor her levelde. Şu ise fiziksel defansı yüzde bir bir arttırıyor. O yüzden buna abanmanız lazım. İlk Ejderha Kodeksini elli levele kadar getirin arkadaşlar. elliden sonra zaten Master Codex isteyecek. Bu daha elli level olmadığı için buna uzmanlık kodeksi basacaksınız. O yüzden bunu güzel güzel geliştireceksiniz. Mesela yetmiş altı level, ben buna bassam ne basmasam ne. Şu skill'i kullanmıyorum. O yüzden gereksiz geliyor bana buraya basmak. Savaşçı kodeksine basarım ben onu. Onun dışında savaşçıda kullanabileceğiniz durdurma skill'i çok O P. Hem buff etkisini dağıtıyor karşıdaki, hem de hasarı yüzde kırk azaltıyor. üç tur sürüyor. Mükemmel bir şey. Onun dışında Ömer bir dur da. Onun dışında buzlu nefesi diyor, öneriyorum. Buzlu nefes de okçudaki dağını, dağınık mı parça mıydı neydi hatırlamıyorum ismini. Onun gibi ama bir buff etkisi dağıtıyor. Kullanacaksınız alan skill'i, bunu kullanın. Ben bunu kullanıyorum. Daha hoş oluyor. Hem işte birebir V S'lerde askeri direkt silebiliyorsun, tek atabiliyorsun. Hem debuff'ını da buff'ını siliyorsun.
Hem de alan skill'in olmuş oluyor. Yani tekli skill'lere vurmuyorsun. Onun dışında uzmanlık böyleydi arkadaşlar. Şu da O P aslında. Hem bekleme süresi düşük, hem nefret tüketimi düşük, hem vurduğu hasar düşük bir hasar değil, hem de kanama etkisi bırakıyor arkadaşlar ve beş tur sürüyor. Yani arındıl temizlenemiyor bir de. Bu yüzden bu skill güzel. Sembollere gelecek olursak ben sembollerde şu ikisini garanti olmasının gerektiğini düşünüyorum. Ondan sonra duruma göre defans, duruma göre şey kanamayı koyabilirsiniz. Birebir atıyorsanız kanamayla defans yer değiştirebilir. O sizin savaş stratejinize, taktiğinize göre değişebilir veya karakterinizin ne kadar dayandığına göre değişebilir. Bosslarda ise defans koyuyorum. Gizli alandadır veya işte başka bir yerdedir. Dayanmanız lazım. Kanama pek bir şey vurmuyor bosslara çünkü yaratıklara. Defans daha iyi oluyor. Ben bu şekilde kullanıyorum. Duruma göre değişiyor. Zaten kanama çıktı, mertlik bozuldu. Ee, sokete gelecek olursak soketlerde de sihirli saldırı, sihirli saldırı kritik, kritik bloke, bloke kritik diye diziyorum. E şimdi efsane neden koymuyorum? Efsaneyi de şuradan göstereyim. Şu efsane mesela. Efsane neden koymuyorum? Efsane fazla malzeme istiyor. Ben mesela şunu efsaneye basmış olsaydım efsane şu an on beş level falandı belki. Ama efsane on beş level olsaydı ne gelecekti efsaneden? dört yüz elli falan gelecekti. Her, her katında yirmi beş artıyor. Bunda bak, bakın beş yüz elli gelmiş. Bu tam bir fiyat performans ürünüdür. Ben böyle tavsiye ederim. Kritik blokenizi buradan rahatlıkla kasın. Başka yerlere kritik bloke vermeyin. Mesela yetenek puanına çok görüyorum kritik blokeyi veren. Abi buradan yüzdelik sen fiziksel defans, sihirli defans alabiliyorsun. Buna vermen daha mantıklı. Soketten defans, sihirli defans alacağına gel buradan sihirli defans, e, defans al. Soketten de kritik bloke kas. Onun dışında ben burayı böyle yapıyorum. Burayı böyle yapmamın nedeni yıldız elektriğin hem hasarını arttırıyorum hem öfke artışını arttırmak istediğim için. Öfke artışı artınca iki tane öfkeye mesela, iki tane yıldırıma mesela elektrik kuvvetine çift öfke atıp lanet atıp lanet atıp öfke atıp çift max atabiliyorum. Bu yüzden böyle yaptım. E, burayı üç yüz, şunu geliştirmem için üç yüz kırk level istiyor. O yüzden ben burayı on dört level yapıp şunu yedi level yapıp ondan sonra bunlara dağıtacağım. Şimdilik böyle bir planım var. Ama asla ve asla şunları açmayın. Ha, fazladan H P basmak isterseniz şuna da basabilirsiniz. Bir yetenek puanı bir şeyi değiştirmez. Aslında ben de yapabilirim. Şundan üç yetenek puanı alıp şuna aban, şuradaki üçe basabilirim de. O duruma göre değişir arkadaşlar. O sizin şeyinize kalmış bir şey. Beceriye baktık, kadere baktık, uzmanlığa baktık.
Başka neye bakmamız lazımdı? Hemen bakıyorum. Savaş koruması, uzmanlık, karakter, evliliğe bakmamıza gerek yok. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Normalde kırk dakikalık güzel bir inceleme yapmıştık Ömer'le ama işte kaydı yanlış aldığımız için maalesef böyle oldu. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Eksik bıraktığım bir yer varsa yorumlara yazabilirsiniz.